Yeni bir zeka sorusuna hoş geldiniz arkadaşlar dermişim. Kelimelerle sayıları karşılaştırın. Buna göre fiyat kelimesine karşılık gelen sayının rakamları toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Süremiz başladı. Ben süreyi tabi on beş saniye olarak tasarlıyorum sizin değerli vaktinizi almamak adına arkadaşlar. Sonuçta videoyu durdurmak sizin elinize. Biraz daha uzatabilirsiniz. Çünkü bu tarz sorular biliyorsunuz karşılaştırma soruları bir tık daha uzun soluklu. Şimdi bakın nasıl bir yol haritası oluşturuyorum. Fiyat, yenge, yatır, engin ve girne. Bakın yenge ile girne E harfiyle bitiyor. Demek ki yirmi dört bin beş yüz altmış dört ile altmış üç bin sekiz yüz elli dört aynı rakamla bitiyor. dört dört. Demek ki bunlar bir, bunlardan biri birinin ama hangisi hangisini bilmiyorum. Bakın Engin'i buradan çıkarttım şöyle önce. Yengeyi buraya koydum. Ama hangisi hangisini daha henüz oturtamadık, bilginiz olsun. Şöyle bir koyalım. Peki. Sonra yenge ile yatıra bakıyorum arkadaşlar. İkisi de Y ile başlıyor. Fakat yatır E ile bitmiyor. O zaman iki, iki ile başlayan, bakın iki ile başlayıp dört ile bitmeyen bir tekne var. yirmi bir bin yetmiş sekiz var. Demek ki kesinlikle ve katiyetle arkadaşlar yatır yirmi bir bin yetmiş sekiz. Bunu yakaladık. Fiyatı aşağı attım şimdi. Orada belli değil. Şimdi artık Y'nin iki olduğunu gördük. A'nın arkadaşlar bir olduğunu gördük. T'nin de sıfır olduğunu gördük. Buradan aşağıdakileri de karşılaştıralım şimdi. Y iki bakalım Girne arkadaşlar R, R sekiz kabul ettik ya. Yatırdaki yirmi bir bin yetmiş sekiz kesin. Burası garanti. Şuraya yazalım kesin. O zaman arkadaşlar sekiz neymiş? R. O zaman Girne'deki üçüncü harf R sekiz olacak. Demek ki kesinlikle Girne'de altmış üç bin sekiz yüz elli dört. O zaman bunu da, bu da kesin arkadaşlar. Yani şunu da şöyle yapabilirsiniz artık. Bu da kesin olmuş oldu. Peki o zaman yengede yirmi dört bin beş yüz altmış dört. Bunları doğru dizmişiz. Yani hizalamışız veya sıralamışız arkadaşlar. Yani şunu şöyle yukarıya atayım bir de. Bakın bu da kesinlikle bu. Bakın kesin olanları ok koyuyorum ki artık karışmasın diye. Şimdi fiyatla Engin'i artık karşılaştıracağım. Şimdi arkadaşlar Engin de E ile başlıyor. Girne'de E dört olarak karar verdiysek dört olarak o zaman fiyatı alıyorum buradan Engin'i yer değiştiriyorum kardeşim. Güle güle goodbye. Şöyle yaptık. Şöyle. Bakın kesinleştirmiş oluyorum bunları artık. O zaman şöyle yapıştırdık. Oklar da koyalım. Yani bu da artık kesin. Bu da Artık kesin. Peki. Artık hepsini karşılaştırmış olduk. Bize ne soruyor soruda? Fiyat. Yani fiyat. Şöyle genişçe yazıyorum ki arkadaşlar rakamları yazacağım altlarına. Bir kere bakalım F'yi nereden yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar? Fiyattaki F dokuz. İ yine zaten fiyatı vermişler. Hocam fiyat zaten arkadaşlar çok affedersin. Ben zannettim ki başka bir şey sordu. doksan üç bin iki yüz on. Bakıyorum siz uyuyor musunuz diye. Hocam bu defa sanki yanıldınız. Bravo arkadaşlar. Fiyat doksan üç bin iki yüz olmuş. Rakamları toplamı soruyor. dokuz artı üç artı iki artı bir artı sıfırdan, pardon şöyle sıfır yazacakken neler yaptım neler. Eşittir dokuz, on iki, on dört, on beş. Sonucuna ulaşırsınız. Bakalım doğru mu yapmışız arkadaşlar. Gerçekten doksan üç bin iki yüz olmuş ve rakamları toplamı da on beş olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Yani bu sorulardaki mantığımı ve yol haritamı anladınız. Bundan sonraki zeka sorularında ve projelerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.